Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Eva'nın sesine bakın, sabah sabah Eva'nın sesi gitmiş. Kedileri besliyoruz. Şimdi Eva'yı okula götüreceğim arkadaşlar. Oo, tatlı kediler geldi. Eva, Marshmallow hiç çok aç şu anda. Koysana onu. Bunların ikisi yemişti zaten. Bunların ikisi yemişti. Marshmallow çok aç.
Aç.
Üçü de aç da biz Karton Ket'le Milk'e biraz önce vermiştik. Marshmallow hiç yememişti. Marshmallow çok geç geldi. Ay ay, inşallah kaktüse dokunmaz. Canın çok acır. Çık oradan. Dur anneciğim dur. Korkmasın dur. Yavaş yavaş geçsin. Yoksa o dikenleri batabilir. Geri geri gidebilir misin? Heh. Heh, tamam. Canı acıyacaktı az kalsın. Şaşkın ya. Karton Ket ne yapıyorsun? Karton Ket'e bak ya, ortalıkta geziyor. Desenli desenli geziyor ortada. Hey dostum. Eve girmiyoruz. Eve girmiyoruz Marshmallow, gel. Marshmallow da eve girmek istiyor galiba. Şaşkın. Eve girmiyoruz. Karnını burada doyuruyorsun. Gel bakayım.
Ama ben tadı seviyorum.
Evet ya, mamanın tadını sevdiler. Bu siyah beyaz daha önce gitmemiş miydi? Ha, kardeşi gitmişti. Bir şey söyleyeceğim. Arabanın altındalar. Biz şimdi nasıl gideceğiz? Ya bu sarı var ya, çok obur ya. Hem obur hem de uykucu. Evet, gerçekten çok uykucu bu kedi ya. Değil mi Eva? En çok yemek yiyen kedi hangisi?
Anne, kedi şuradan atladı.
Evet.
Görmedim.
Evet doğru. Nereye gitti benim marshmallow? Ya sen arabamın tekerleğinin yanında ne yapıyorsun ya? Tekerlek kocaman, sen minnacık bir şeysin zaten. Hı? Ne yapıyorsun orada? En tüyleri yumuşak olan bu arkadaşlar. En uykucu olan sarı. Sarıya Eva kıyafet giydiriyor, sarı uyuyor. Sarıyla Eva oyun oynuyor, sarı uyuyor. Her türlü uyuyor. Yani her türlü uyuyor. Ya nasıl açıklayabileceğimi bilmiyorum gerçekten. Böyle elini kaldırıyorsunuz, kafasını kaldırıyorsunuz, o uyumaya devam ediyor. Eva, artık okula gitmemiz lazım. Nasıl bineceğiz arabanın altında? Kediler varsa ne yapacağız? Acaba arabayı çalıştırınca sarı da mı oraya gitti? Nasıl yapacağız? Şöyle yapalım, ben arabanın içine bineyim, arabayı çalıştırayım. Hafif geri geri götüreyim. Sen bana de ki eğil buradan. Sen bana bağır, de ki arabanın altında kedi var ya da yok diye bağır. Çıktı filan diye bağır, tamam mı? Öyle bir şey yapalım mı? Şu anda arabanın altında kedi var mı? Bir tane sarı kedi var, bakalım. Eva, çalıştırınca çıkacak mı kedi? Bana söyle, tamam mı? Şimdi binelim arabaya arkadaşlar. Çalıştıracağım.
Şimdi camı açayım. Heh, sarı çıktı. Sarı olan çıktı. Tamam, başka var mı? Yere koy o atlar.
Atla bak.
Ben arabadayım, Eva yerde. Eva ben gidiyorum ya. Gezmeye gideyim ben.
Anne gelmedi.
Seni alacağım tabii ki de. Ama korkuyorum kediler. Heh, Eva aynadan gördüm. Kediyi yukarı koyuyor Eva şu anda arkadaşlar. Eva, marshmallow nerede peki?
Marshmallow.
Arabanın altında kedi kalmadı mı şu an?
Bakmıyor.
Bir bakalım gel.
Oh.
Gel kedicik, sen de bas buraya. Tamam, 3 tanesi yukarıda. Marshmallow da aşağıda. Bak marshmallow'a ya. O yemek yiyor. Tamam tamam. Ben arabayı biraz geri geri alayım. Sen marshmallow'a bak, gelmesin arabanın altına. Biraz geri alalım da arabanın altına saklanmasınlar arkadaşlar. Gelmiyor değil mi? Ben de arkama bakayım. Arkamda da kedi yok. Çok dikkatli çıkmamız lazım buradan. Bakar mısınız ya? O kadar çok kedi var ki. Eva'ya bay bay yapayım arkadaşlar. Şurada duralım. Heh. Hop geldim ben. Gelmediler mi? Bir bakalım, sayalım. Kedilerimizi, sonra da gidelim. Bakalım doğru mu kedi sayımız? Ezmedik değil mi? Milk burada, Karton Cat burada, siyah beyaz burada.
4.
Benim marshmallow'um da burada. Tamam. Kedicikler, biz okula gidiyoruz artık. Akşam geldiğimizde görüşürüz. Evet, akşam geldiğimizde görüşürüz, tamam mı? Tatlı kedi. Uy, çok güzelsin ya. Eva koştu arabaya. Milk. Görüşürüz Milk. Sen dün telefonla selfie çekiliyordun. Hatırladın mı telefonla selfie çekildiğini? Heh? Hatırladın mı telefonla selfie çekildiğini? Arkadaşlar böyle patisini falan uzatıyordu ya. Şaşkın kedi. Aa, Eva'ya bakın. Nereye çıkmış? Eva? Nereye çıktın anneciğim? <laughs> Aa, düştü. Ay ödüm koptu.
Acımak için öyle yap.
Şaşkın ya, düştün ya. Nasıl çıktın öyle? Aa, asıldı resmen Eva. Koltuğuna otur da bağlayalım. Ha, açmak için. Anladım. Açtın da. Sen açtın kapıyı. Hadi koltuğuna otur.
Orası senin koltuğun değil. Hadi okula geç kaldık, gel. Gel bakalım. Eva'nın otobüsü yuvarlak. Biz arabayla okula giderken Eva'nın bu şarkısını dinliyoruz arkadaşlar. Bir şey söyleyeceğim. Benim kedim su içiyor galiba. Çok tatlısınız ya. Boncuk boncuklar. Baksanıza tiplere. Pıttık pıttık yürüyor. Hele karton kedi, diğer ikisi de aynı yere bakıyor. Şaşkın kediler. Eva sen hep öyle diyorsun değil mi? Şaşkın kedi sizi gidiler diyorsun. Çok komik söylüyor Eva. Yardımcı olmamı ister misin? Bu biraz zor. Sadece anneler yapsın ve anneler çözsün diye zor yapmışlar. Çünkü çocuklar arabaya bindiği zaman onları takmazsa veya takılıyken açarsa tehlikeli olur diye sadece annelerin yapabileceği şekilde tasarlamışlar bunları. Su vereyim mi biraz? Eva'nın tekerleği yuvarlak. Binemedik arkadaşlar ya. Burada oyuncak var mı? Baban her şeyi çıkartmış galiba. Bir tek bu kalmış. Bakın. Arı, salyangoz, kelebek, uğur böceği. Eva'nın böyle bir kalemi var burada. Başka eşyaları da vardı. Ben normalde Eva sıkılmasın diye arabanın bu koltuğunun arkasına kağıt koyuyorum, kalem koyuyorum, işte minik defter koyuyorum filan. Ondan sonra ay kedi nereye gidiyor ya? Şaşkın kedi, gel bakalım takalım. Evet, kemerimizi taktık. Şimdi gidiyoruz. Kedilere bay bay yapalım. Bay bay kediler. Şimdi Eva da bir bay bay yapsın. Eva kedilerine bay bay yaptın mı?
Bye bye.
Hoşça kalın kediler.
Ama sana kötü.
Sarı kediyi ben gördüm, en arkaya saklanmış. O ağaç gibi bir şey var ya, çiçek. Onun arkasında. Bir tane kova var, onunla oynuyor. Marshmallow da karnını doyuruyor. Siyah beyaz yukarıdan bakıyor.
Bye bye Marshmallow.
Karton ket de orada bekliyor. Bay bay Marshmallow. Seni çok seviyoruz. Hepinizi çok seviyoruz. Çok tatlı kedilersiniz. Değil mi Eva? Çok tatlı kediler. Arkadaşlar Eva'nın kanalına abone olmayı.
Abone olmayı, ziline basmayı, like atmayı unutmayın. Bye bye.
Bay bay arkadaşlar.